Milli futbolcumuz Kenan Yıldız, Juventus'un Borussia Dortmund ile dört ila dört berabere kaldığı nefes kesen Şampiyonlar Ligi maçına attığı muhteşem golle damga vurdu. Genç Yıldız'ın görsel şölen sunan golü, gecenin en çok konuşulan anı oldu. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde ilk hafta heyecanı nefes kesen maçlarla başladı. Gecenin en çok konuşulan karşılaşmalarından biri, Juventus ile Borussia Dortmund arasında oynanan ve tam sekiz gole sahne olan mücadele oldu. Maça damgasını vuran isim ise Juventus forması giyen milli futbolcumuz Kenan Yıldız'dı. Juventus Teknik Direktörü Igor Tudor'dan Kenan Yıldız açıklaması, kendi yolunu çizmesi lazım. Görmek gerek, Kenan Yıldız'ın muhteşem golü, Juventus'un dört ila dört berabere kaldığı maçta Kenan Yıldız, takımının ilk golünü atarak İtalyan devine hayat verdi. Maçın altmış üçüncü dakikasında kaydettiği bu gol, sadece beraberliği getirmekle kalmadı, aynı zamanda futbolseverlere görsel bir şölen sundu. Video kaydında görüldüğü gibi, ceza sahası içinde topu kontrol eden Yıldız, kalecinin hamlesini ustaca boşa çıkararak topu ağlarla buluşturuyor. Bu an, anlatmakla olmaz, izlemek lazım dedirten cinsten bir estetik ve beceri örneği olarak öne çıktı. Yıldız'ın gol sevinci de sahada ve tribünlerde büyük coşku yarattı. Gecenin diğer dikkat çeken sonuçları, gecede oynanan diğer maçlarda büyük sürprizlere ve heyecan dolu anlara sahne oldu. Arda Güler'den ilk on bir, milli futbolcumuz Arda Güler, Real Madrid'in Olimpik Marsilya'yı iki bir yendiği maçta ilk on birde sahaya çıktı. Mbappe'den ellinci gol, Real Madrid'in Fransız yıldızı Kylian Mbappe, attığı iki penaltı golüyle takımına galibiyeti getirirken, Madrid formasıyla elli golüne ulaştı. Karabağ'dan tarihi galibiyet, Azerbaycan temsilcisi Karabağ, Portekiz'in güçlü ekibi Benfica'yı deplasmanda üç ila iki mağlup ederek Şampiyonlar Ligi tarihindeki ilk galibiyetini elde etti.